wonderkidwin kanalından herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Fenerbahçe Dinamo Kiev analiz videosuyla tekrar karşınızdayız. Kısa, çerezlik, ufak analizlerin olduğu, Fenerbahçe'nin ne çıkacağı, Dinamo Kiev'in ne çıkacağını konuşacağımız UEFA Avrupa Ligi B grubunda Kadıköy'de oynayacağımız ilk maçın analizini yapmaya çalışacağız. UEFA Avrupa Ligi'nde lider çıkabilmek için Rennes ve Kiev gibi e, takımları özellikle Kadıköy'de yenebilmek gerekiyor. Fenerbahçe'de Kiev'i bu akşam zaten elemelerden kalan bir intikam ve hırs duygusuyla beraber inşallah güzel bir oyun, güzel bir skorla atlatırız. Dinamo Kiev bizden sonra ne yaptı? Dinamo Kiev bizden sonra Verbic'i kaybetti. Onun yerine kimi oynatıyor? Dinamo Kiev'in ligi başladı. Ukrayna ligi başladı. İki tane maç oynadı. Onlar neler yaptı? Bunları konuşmaya çalışacağız. İlk on birleri tahmin etmeye çalışacağız. Akşamki maç için çerezlik bir video hazırlayacağız sizler için. Herkese şimdiden keyifli seyirler diyerek golvar nokta com'dan da bahsedelim. Hepinizin bildiği üzere golvar nokta com'da haber editörlüğü yapmaktayız. golvar nokta com son dakika spor haberlerimizin, günlük iddaa tahminlerimizin ve köşe yazılarımızın olduğu sitemiz, sitemizin linki de açıklamalarda mevcut diyerek hep beraber yayına geçelim. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi B grubunda ilk maçta Kiev ile karşılaşıyor dedik. Zaten Kiev'i eşleşme zamanında, eleme zamanında, Şampiyonlar Ligi elemeleri zamanında çok ciddi analiz etmiştik. O zamandan bu zamana aslında değişen çok tabi Dinamo Kiev görmedik. En önemli oyuncularından bir tanesini kaybettiler. Verbic Panathinaikos'a transfer oldu. Onun dışında kadrolarını korudular ama yine Mircea Lucescu'nun yaptığı saçma sapan mağduriyet yaratmak isteyen açıklamaları mevcut. Yine maç öncesi demiş ki bizim önceliğimiz asla futbol değil. Oyuncular idmanlara gelirken işte oğullarımızı, ev, kızlarımızı, evlatlarımızı okula nasıl göndeririz getiririzin derdinde. Abi öyleyse çıkma maçı o zaman. Yani gerçekten önceliğin futbol değilse artık yani bunu sürekli sürekli dile getirip kendine bir ayrıcalık yaratmana gerek yok. Shakhtar Donetsk'te dün Leipzig'le oynadı. dört tane attı yani. O da bir Ukrayna takımı. O da senin gibi oynamadı. O da senin gibi ki Shakhtar'ın çok daha fazla oyuncusu kaybedildi. Ama Lucescu'nun sürekli bunlardan kendisine yaratmak istediği mağduriyet ve ayrıcalık artık yordu. Zaten bizden sonra eşleştikleri Sturm Graz maçı vardı. Sturm Graz'ı da içeride bir sıfır yendiler. Deplasmanda bir sıfır kaybettiler. Uzatmalara gitti maç. Uzatmalarda Graz da kırmızı gördü. Yine haksız bir kırmızıydı bu arada. Maçın özetine bakacak olursanız atılmaması gereken bir kırmızı çıkmıştı Graz'a. Uzatmalarda da iki tane attı Mircea Lucescu'nun takımı. iki bir ile geçti Graz'ı. Ondan sonra Benfica ile eşleştiler. Benfica içeride dışarıda iki sıfır üç sıfır geçti Kiev'i ki deplasman maçında, yani Benfica'da oynanan maçta Kiev hiçbir şey oynamadı. Hani uzun zamandır gördüğüm bir takımın çok büyük domine ettiği nadir maçlardan bir tanesiydi. Dinamo Kiev tarafında yine bir dört dört bir bir bekliyorum ben kendi açımdan. Ee, bizden sonra Verbic kaybettiler dedik. Verbic'i kaybettiklerinden beri oraya Şepelev diye bir futbolcu entegre etti Mircea Lucescu. Ama son dönemlerde işte lige başlama kadrosu, ilk iki haftası ligdeki kadrosunun aslında birazcık oyuncularda bir arayış içerisinde olduğunu sezdim. Çünkü iki maçında on biri farklı. Ama UEFA Avrupa Ligi maçına en iyi on bir ile çıkacaktır. Mesela Fenerbahçe e, asist de yapan Tsigankov la ligde ilk maçta da on birde oynamadı. Tsigankov'u oynatacağını düşünüyorum. Sağ açıkta Tsigankov yerine Alexander Karaveyev'i oynatıyor. Zaten bize de gol attı Karaveyev ama e, Karaveyev'i oynatıyor. Ben yine Tsigankov'un oynat, oynatacağını düşünüyorum orada. Bizden sonra dört dört bir birden sonra Graz'a dört üç üç çıkmış. Benfica karşısına tekrar dört beş bir çıkmış. Efendime söyleyeyim ligde de dört dört iki ve dört üç üç oynamış Mircea Lucescu'nun takımı. Defans hattında bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Sağ beklerinde Kedziora, stoper ikilisi Zabarnyi ve Popov, sol bekte de Dubinçak olur diye düşünüyorum ki zaten müthiş bir sol bek Dubinçak. Bizim maçta da zaten izlemiştik. Zabarnyi ilk maçtan sonra Dinamo Kiev hocası yine Mircea Lucescu'ya basın toplantısında Zabarnyi gidecek mi, son maçı mı denmişti. Lucescu da Zabarnyi'yi bilmiyorum ama benim son maçım olabilir, Zabarnyi'yi düşünecek durumda değilim demişti. Orada da yani son maçı falan da olmadı. Yine hala takımın başında. Fener karşılaşmasında çıkıyor. Son maç falan yok. Orada da bir rüzgar peşinde. İlla amacı Lucescu'nun böyle bir kendisine dair bir odak, maç odağı yaratan, maç odağı oluşturmaya çalışan bir grup yapabilmek, bir futbolcu ekibi yaratabilmek. Önlerindeki ikili Sidorcuk ve Şaperenko bekliyorum. Fenerbahçe maçlarında da iki eleme maçında da bu ikili olmuştu. Sağda Tsigankov bekliyorum. Sol tarafta Verbic yerine Şepelev bekliyorum. Öndeki ikili yine Bujalski ve Besedin olur. Ukrayna Ligi'nde de ilk hafta Dnipro'ya karşı içeride oynadılar. üç sıfır mağlup oldular. İkinci haftada Zorya Luhansk'a karşı oynadılar. Deplasmanda üç iki mağlup oldular. iki sıfır Zorya öne geçmişti. Kiev iki bir yaptı. Zorya üç bir yaptı. Kırmızı yedi altmış dokuzuncu dakikada. Son yirmi dakikasında üç birden üç iki yapabildi sadece Dinamo Kiev. İki maçta da e, özet görüntülerine bakabildiğim kadarıyla iki maçta da e, oynayamamış yine Kiev, adam akıllı top oynayamamış. Kiev zaten iyi değil. Ukrayna Ligi'nde de şu anda sonuncu konumda zaten. Yani Kiev'in ve Lucescu Ukrayna Ligi hadi atlattık savaşı ve önümüze bakmalıyız anlamına devam ederken Kiev ve Lucescu bir saplantının halinde kalmış durumdalar. Fenerbahçe karşısında da böyle bir klasik dört dört bir bir düzeni bekliyorum Bujalski ve Besedin'le. Ve bu dört dört bir bir düzeniyle beraber Lucescu bu kez ben tamamıyla eleme kafasıyla Şampiyonlar Ligi elemelerindeki gibi skora yatma anlamından ziyade galip gelmesini beklediğim bir Lucescu, o mantaliteyle çıkacağını düşündüğüm bir Lucescu ekibi olacak karşımızda. Çünkü artık Fenerbahçe için de Lucescu takımı için de artık bu maçlar üç puan maçları. Lucescu da buradan grubu çıkmak için buradan puan alması gerektiğini biliyor. Rennes'in de Rennes deplasmanından da puan alması gerektiğini biliyor. Ama klasik Lucescu takımı, klasik mantalitede yine geride yatay pas, o defans dörtlüsünün Kedziora, Zabarnyi, Popov ve Dubinçak dörtlüsünün birbiriyle yatay pas yapacağı, Fenerbahçe'yi öne çekeceği ki zaten Fenerbahçe de önde baskıya gidecektir. Fenerbahçe öne çektiği zaman da arkaya atılacak uzun toplarla, hatta beklerinden veya kenarlarından o dört dört bir birinin Besedin ve Bujalski'nin Bujalski'nin önüne atacağı defanstan böyle çapraz toplarla beraber oyuncuları kaçıracağını düşündüğüm bir Lucescu ekibi var karşımızda. Fenerbahçe açısından da Fenerbahçe yine üç dört üç bekliyorum. Aslında mantalite olarak Lucescu'nun oynatacağı mantalite ile Jorge Jesus'un oynatacağı mantalite birbirleriyle meçleşiyor. Eşleşebiliyorlar. Çünkü Lucescu'nun takımı defansta yatay pas yapmayı seven bir takım. Rakibi öne çekmeyi seven bir takım. Jorge Jesus takımları da önde basmayı seven bir takım. Yani orada bence mantalite olarak birbirleriyle bu kadar oturan iki teknik direktör olduktan sonra iş oyuncu kalitesinde bitiyor. Ve biz artık bu sefer daha kaliteliyiz, daha tecrübeliyiz. Son maçta, yani Kiev eşleşmesindeki maçta ilk kez Joshua King Fenerbahçe forması giymişti. Willian Arao ilk kez Fenerbahçe forması giymişti. Takım hazır değildi. Mert Hakan yoktu. Crespo sakattı. Ondan sonra biz de kamp döneminden sonraki ilk resmi maçımızdı. Biz de bu sürede maçlar yaptık. Joao Pedro yoktu. En önemli isimlerinden bir tanesi. Batshuayi kenarda olacak. Yedek kulübesinde olacak. Fenerbahçe'de çokça güçlendi diyebiliriz bence Kiev eşleşmesinden bugüne. Tecrübelendik de eleme olmadığı için her pozisyonun, her hatanın telafisi olacağı maçlardan bir tanesi. Fenerbahçe'yi ben bu akşam da üç dört üç bekliyorum. Sol stoper Luan Peres, merkez Attila Szalai, Gustavo Henrique sağ stoper. Sol kanat bek Alioski, orta ikili Arao ve Crespo. Sağ kanat bek Osayi bekliyorum. Kendi adıma Ferdi değil Osayi. Ön üçlüde de King, Pedro ve Enner Valencia üçlüsü bekliyorum ben Fenerbahçe'den. Neden ben böyle bir üçlü beklediğimi söyleyeyim. Öncelikle Arao Crespo merkeziyle merkezi tutmak isteyeceğiz. Çünkü oradan derine gelen Bujalski mesela geliyor daha çok orada derine ya da Besed'in ikisinden biri değişerek orada derine gelip dört dört bir birin bir tanesi derine geldiğinde bir tanesi de savunma arkasına sarkıtıyorlar. Orada Arao ve Crespo tek başına kaldığı zaman, Fenerbahçe bir dört bir üç iki düzeniyle çıktığı zaman tek başına o orta sahayı üstüne Sidorcuk'la Shaparenko da gelince bir ve üç kalmış oluyor Arao orada. O yüzden Arao ve Crespo'yu ben beraber bekliyorum. Yan yana değil, birazcık daha dikey olarak bekliyorum. Arao ve Crespo normalde tabii ki yan yana dizilecektirler ama top rakipteyken önlü arkalı bir diziliş bekliyorum. Çünkü orayı toplaması gerekecektir ikisinin de. Bir kanat bekte Osayi beklememin ana sebebi kanatlardan savunma arkasına atılan o bahsettiğimiz toplar yüzünden. Çünkü Gustavo Henrique'nin oynayacağı ve Fenerbahçe'nin geride bir üçlü hat oluşturacağını düşündüğümüz zaman Fenerbahçe geçen hafta Kayseri'ye karşı da çok ciddi bir offside tuzağı deniyor. Bu Gustavo Henrique'nin defolarından kaynaklanan. Çünkü Gustavo Henrique açık alanda hızlı ve çevik bir stoper olmadığı için Fenerbahçe defans çizgisi çok önde durup offside tuzağına düşürmeye çalışıyor. Ve bu offside tuzağına illaki Dinamo Kiev'i dört kez beş kez düşüreceğiz ama birinde bile düşüremezsek çok büyük riskler barındıran bir tuzak. Bu yüzden Bright Osayi Samuel'i Ferdi'den daha çok oynamasını beklediğim maçlardan bir tanesi. Çünkü o offside tuzağına düşüremediğimiz sürece, süre boyunca Gustavo Henrique o topa yetişemez ama Bright arada yirmi metre on beş metre olsa dahi o topa yetişebilir diye düşünüyorum. Fenerbahçe'nin ön hattı King, Pedro ve Enner Valencia bekliyorum dedim kendi adıma ama burada Jorge Jesus bir tercih yapacak. King, Pedro ve Enner Valencia olduğu zaman Fenerbahçe rakip stoperlere kabus gibi çökebilecek bir üçlüyle çıkmış oluyor. Joshua King çok yüksek pres yapabilir.
Enner Valencia çok yüksek pres yapabilir. Pedro da pres yapabilir. Aralarında kaliteli isim de daha böyle bitiriciliği temiz isim de Joao Pedro oluyor. Ama Fenerbahçe için Kadıköy'de oynayacağı, Jorge Jesus'un Kadıköy'de oynayacağı ve mantalite olarak oyun rakip sahada oynayayım, top bende kalsın düşüncesi ile çıkarsa İrfan Can Kahveci oynatır. Ama ben rakibe basayım, topu veya skoru alamazsam ikinci devre bir İrfan Can düşünürse o zaman da Enner Valencia oynar Fenerbahçe'de ki Enner Valencia geçen hafta da kırmızı kart cezası olduğu için oynamadığı için yüzde yüz bir Valencia bekliyorum. Pedro'yu da zaten yüzde yüz bekliyorum. İşte o yüzden Fenerbahçe'nin birazcık daha topa hakim olma derdinin olmadığı, önde baskı ile Dinamo Kiev'i sıkıntıya sokacağı, o pas kanallarını kapatıp o pas aralarına girip bitiriciliğiyle e, maçı böyle ilk yirmi yirmi beş dakikada iki sıfır ile skoru tamamen kopartmak isteyeceği bir anlayış ile çıkacağını düşünüyorum ben. Burada da Jesus ile Lucescu zaten birbiriyle bağdaşıyorlar. Onun dışında skor iki sıfır Fenerbahçe lehine de olsa, skor sıfır sıfır lehine de olsa Fenerbahçe ikinci devre bir topu ayağında tutacak İrfan Can Kahveci ve Mert Hakan Yandaş ikilisi gerekecektir. Arao, Crespo, Ferdi, Alioski, Enner, Pedro, King. Ya bu altılı yedili, bu yedi sekiz tane futbolcu Fenerbahçe için zaten dinamik ve tempo, atletizm gücü yüksek futbolcular. O yüzden fiziksel anlamda da Dinamo Kiev'e ezilecek durumda şu an itibariyle değiliz. Maç berabere giderse kenarda çok ciddi bir kulübe katkımız olabilir. Mert Hakan kenarda olur, İrfan Can Kahveci kenarda olur, Emre Mor kenarda olur, Zayt kenarda olur, Batshuayi kenarda olur. Yani kenardan girip oyunun yönünü, hatta oyunu değiştirecek çok fazla futbolcumuz var. Ya UEFA Avrupa Ligi'ne güzel bir başlangıç yapmak istiyoruz. Benim kendimce yaptığım maç analizi böyle. Bujalski ve Besed'in yine en dikkat edilmesi gereken futbolcuları ama şu Tsigankov işinin ne olduğunu çözemiyorum. İki maçta oynatmadı. Bize karşı direkt oynatırsa ana hedef zaten o olacaktır. Tsigankov'a karşı da Alioski'ye güveniyorum ki Alioski arkasında da Luan Peres olacak. Geçen Kiev eşleşmesinde Luan Peres de yoktu. O hat bana güven veriyor. Alioski ve Luan Peres ikilisi Tsigankov'un zaten hakkından da gelir diye düşünüyorum. Umarım üç puanla başlarız. Hatta umarım Rennes Larnaka'ya takılır da hemen hemen beş puanla başlamış gibi oluruz. Yani Rennes'in takılacağını düşünmüyorum ama umarım günün sonunda Fenerbahçe üç puan, Rennes umarım demeyeyim Rennes'e de umarım bir puan olur diye düşünüyorum. Benim Fenerbahçe Dinamo Kiev maç analizim böyle. Normalde bu sezon maç önü videoları çekmiyoruz lig için. Sadece UEFA Avrupa Ligi'nde çekiyoruz. Dinamo Kiev'den sonra da bir Rennes analizi yapacağız. Çok fazla ilk devrede Fenerbahçe'nin topu hakim olmayacağı ama önde baskıda bulduğu toplarla, önde baskıdaki geçişlerle beraber Fenerbahçe'nin skora gideceği bir oyun anlayışı kırk beşe kadar bekliyorum. Birinci devresi ve ikinci devresi birbirinden farklı bir maç bekliyorum. Offside tuzağı yaparken takım boyunu ön tarafa, hatta savunma çizgisini çok ön tarafa dizdiğimiz zaman arkaya atılacak toplara da çok çok dikkat etmek lazım. Bu yüzden bir Bright Osayi Samuel tercihi istiyorum Jorge Jesus'tan, hatta bekliyorum diyebilirim. Herkese izlediği için, dinlediği için çok çok teşekkür ediyorum. Sizler de yorumlarda maç hakkında düşüncelerinizi, hatta böyle totem niyetine de bunu sormuş olalım. Sizin maç hakkındaki skor tahmininiz nelerdir diye de sizlere soralım. Herkese izlediği için, dinlediği için tekrar teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.